Özellikle dünyada gelişmekte olan teröre karşı bu girişim terörü adeta yer ile yeksan edecek bir girişim olacaktır.
Sadece ekonomik ortaklık ya da küresel diyalog değil, Yeni İpek Yolu projesi terörle küresel mücadelede de büyük ilerlemeler sağlayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu mesajı Çin'de verdi.
Herkes için fayda sağlayacak bu işbirliği bir model olarak başarılı olacağını düşünüyorum.
Erdoğan Kuşak ve Yol Forumu'nun açılış töreninde konuştu. Çin Devlet Başkanı Xi'den sonra konuşan üç yabancı liderden biriydi. Yeni İpek Yolu girişimi dünya genelinde altmıştan fazla ülkeyi kapsıyor. Yaklaşık dört buçuk milyarlık nüfusu birbirine bağlıyor.
Değerli katılımcılar, önümüzde barışa ve istikrara hizmet edecek bir kazan kazan projesinin bulunduğuna inanıyorum.
Cumhurbaşkanı dünya ekonomisinde büyük değişimler olduğuna dikkat çekti. Ekonominin ağırlık merkezinin hızla doğuya kaydığını vurguladı.
Sadece Avrupa ile Çin arasındaki ticaret hacminin altı yüz milyar dolara ulaşması dahi bu değerlendirmeyi teyit ediyor.
Türkiye Yeni İpek Yolu projesinin önemli ayaklarından biri olacak. Marmaray, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, İstanbul'daki üçüncü Havalimanı ve Çanakkale Köprüsü'nün yanı sıra yeni bir projede geliyor.
Türkiye'yi bir uçtan diğer uca kat eden Edirne-Kars Hızlı Tren Demiryolu projesi yine ülkemiz tarafından ortaya konulan önemli bir projedir. Bu tarihi projeyi Çinli dostlarımızla birlikte gerçekleştirmekten memnuniyet duyacağız.
Zirveden sonra çekilen aile fotoğrafında da dikkat çekici bir detay vardı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in bir yanında Cumhurbaşkanı Erdoğan, diğer yanında Rusya Devlet Başkanı Putin durdu. Bu kare yeni girişimde Türkiye'nin rolünün ne kadar önemli olduğunun kanıtı.